Selam millet, ben Şefik ve bu da Children of the Sun yeni oyunlardan biri, dokuz Nisan'da çıktı. Çok da eğlenceli bir oyun. Birbirinden kırık oyunlar dağıtan Devolver Digital'ın dağıttığı yeni oyunlardan biri ve sekiz dolar fiyatını da baştan söyleyeyim. Çok da enteresan bir oyun. Bir e, shooter oyun diyeceğim ama şöyle ki biz bir kere ateş ediyoruz. Yani kurşun bir kere namludan çıkıyor ve sonrasında kurşunu yönetiyoruz. Oyun detaylarına geçmeden önce hatırlatmamı yapayım. Kanala destek olmak istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Onun dışında oyunla ilgili görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz. Oynanışa geçmeden şunu da söyleyeyim. Superhot diye bir oyun vardı. İlla oynayanlarınız vardır. Ben de video çekmiştim. Onun gibi düşünebilirsiniz ama orada hani sürekli düşmanları alıyorduk ya, zaman yavaşlıyor duruyordu vesaire. Burada gerçekten bir kurşunu yönetiyoruz. Niye bu kurşunu sıkıyoruz, atıyoruz derseniz de oyunda kontrol ettiğimiz kadın karakter, ona bir söz veriliyor bir tarikat tarafından, işte daha basit yaşayacaksınız ve dünyanın, modern dünyanın kaosundan uzak bir hayat yaşayacaksınız ailenizle beraber diyorlar ama sözlerini yerine getirmiyorlar. Sonrasında da bu karakterimiz öc almaya karar veriyor ve tek tek o tarikattaki herkesi avlamaya başlıyor. Hemen continue diyeyim. Şimdi oyun aslında bir e, ateş edip kurşunu yönlendirdiğimiz bir oyun. Yani shooter oyunu gibi düşünebilirsiniz ama işin içinde çok fazla puzzle e, öğesi de var. Yani başta ateş ediyorsunuz, o kurşun yola çıktıktan sonra tek bir kurşunla herkesi öldürmeniz gerekiyor. Oyunun başında iki üç düşman var. Hepsi ortada çok daha rahat gibi düşünebilirsiniz ama sonrasında işte ev içinde olanlar, e, ne bileyim görüş açınızda olmayanlar vesaire derken işler karışabiliyor. Sonrasında da biz yeni özellikler kazanıyoruz. İşte kurşuna yön vermek e, ya da işte belli bir hedefi tutturursak e, kurşuna tamamen yeniden bir e, nişan, daha doğrusu yeniden nişan almak gibi düşünebilirsiniz. Kurşun olduğu yerden bir özellik daha varmış. Oyun ilerleyen aşamalarında geliyor. Henüz ona gelemedim ben. Çok da ilerlemek istemedim. Hani böyle puzzle'ları size ileriden ileriden puzzle'ları e, tamamlayıp çözümlerini göstermeyeyim diye ama ya birkaç bölümden sonra da yavaş yavaş zorlanmaya başlıyorsunuz. Her bölümün öncesinde de bu, e, size böyle ufaktan böyle bir hikayeyle ilgili giriş, e, birkaç detay vesaire veriliyor. Bunları da söylemiş olayım. Bu oyunda bir diyalog yok, bir konuşma yok vesaire yok. E, o yüzden bir dil desteğine de ihtiyaç yok. Bunu da söylemiş olalım. Şimdi her bölüme başladığınızda gördüğünüz gibi e, bir grup tarikat üyesinin olduğu bir bölgeye geliyorsunuz. Sonrasında karakteriniz bu şekilde duruyor. Mouse'u sağa sola iterek, sağa ya da sola iterek e, öncelikle bir çevre kontrolü yapıyorsunuz. Hani avlamaya çalıştığınız düşmanlar nerede, bunları nerede e, bulacaksınız ve bir planlama yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi oyunda bütün düşmanları öldürebilirsiniz ve direkt e, bir sonraki bölüme geçebilirsiniz ama şöyle bir şey var. Oyunda yaptığınız skoru mükemmelleştirmeniz gerekiyor gibi bir durum da var. Çünkü bir leaderboard sistemi de var. Daha iyi, e, yani belli açılardan daha iyi bir sonuç elde ederseniz daha yüksek puan kazanıyorsunuz. Leaderboard'da en üste çıkıyorsunuz. Yani çok uzaktan düşmanları vurmak, hepsini daha çabuk temizlemek, e, daha hızlı temizlemek vesaire bu tip şeyler yaptığınızda tabii ki e, daha yüksek puan kazanıyorsunuz. Ben size bu bölümde, bu videoda daha doğrusu işleri biraz daha e, görevleri bitirme odaklı e, göstereceğim. Şimdi şöyle çalışıyor. Böyle sağa sola gidebiliyorsunuz. Sonrasında sol tıka bastığınızda nişan alıyorsunuz. Bir kere tıklıyorsunuz. Şu oradan bir açımız yokmuş. Sonrasında da yine mouse'un tekeriyle e, zoom yapabiliyorsunuz. Mouse'un orta tekeriyle düşmanları işaretliyorsunuz. E, şu, şu arkadaşı tıkladım. Bu arada kaç düşman var diye başta göremiyor olabilirsiniz. Sağ üstte neyse ki bunu yazıyor. yedi tane düşman varmış. Şimdi burada görmediklerimiz var. Şöyle bir gidelim. Ee, bazı bölümlerde da şurası e, sağ tarafta da, aa, burada da varlarmış. Hatta burada arabada iki tane var. Şunu biraz daha yine işaretleyemedim bir türlü. Ama o da buradan gelecek. beş oldu. iki kişi daha var. Şimdi ilk bölümlerde bu arada düşmanı çok net görüyorsunuz ama işte yavaş yavaş e, görüş açınız kapanıyor. Bazı bölümlerde küçük bir alanda sadece sağa sola gidebiliyorsunuz. Bazı bölümlerde mesela bir ev oluyor. Evin çevresinde tamamen üç yüz altmış dönebiliyorsunuz. Düşmanları bulmanız da kolaylaşıyor. Bazen bir şey bulamadığınızda çok da dert değil. Bir kere ateş edersiniz. E, kurşunlar yolda giderken düşmanları avlarsınız. Şimdi kurşunumuza özellik katabilmek dışında farklı düşman tipleri de var. Bunlar dümdüz en sıradan düşman tipleri. Ben şu yavaştan ateş etmeye başlayayım. E, bu arada şu parlayan yerler zayıf noktaları. Buralardan iki kere, yani üst üste iki tane böyle yer vurursanız e, kurşuna yeniden yön verme. Yani böyle açısını değiştirme olayı var. Bir noktadan sonra geliyor. Bir noktadan sonra tamamen yönünü değiştirme olayı geliyor. Birini vurduktan sonra kurşun bu şekilde duruyor. Hemen ikinci vuruş yapmanız gerekiyor. Sol üstte gördüğünüz gibi bir e, çarpan azalıyor. Ama ben tabii burada şu anda açacağım. E, görevleri bitirme odaklı oynayacağım için skor çok da önemli değil. Şimdi ben böyle bir ateş ettim. Sağ tıkladım. Burada kurşuna istediğim gibi yön verebilirim. Şöyle ateş edeceğim çünkü araç hareket ediyor ve maalesef ıska geçtim. Hareketli objelerde bölümler ilerledikçe işin içine dahil olunca siz tabii ona göre nişan almanız gerekiyor. Şimdi normalde ilk kazandığımız özellik e, kurşuna birazcık yön verme. Yani böyle hafif, nasıl diyeyim, sağ tıka basılı tutup hafiften böyle açısını değiştirebiliyorsunuz ama şu an benim sağ tıklayıp e, tamamen istediğim gibi nişan alma özelliğim oyunda bize gelen ikinci e, özellik, ikinci yenilik. Bir tane daha varmış dediğim gibi. E, düşman tiplerini sayıyordum. Orada biraz yarıda kaldı galiba. Bu sıradan düşmanlarımız var. E, kalkan kaş-, e, taşıyan düşmanlar var. Zırhlı düşmanlar var. Bir de psychic güçleri olan düşmanlar varmış. Bunların dışında düşman var mı? Sanırım yok. Aa, bu arada düşmanların kalanını gördüm galiba. Biri de burada, bakın shield'lı demiştim. Biri burada çıktı. Bunları böyle işaretliyorsunuz ki e, bir noktadan sonra hani ateş edip şey yaptıktan sonra e, süreç başladıktan sonra kolay kolay bulabilin. Biri daha olabilir. Puan kazanma yöntemlerinden biri de bu arada patlamalara sebep olarak birden fazla düşmanı aynı anda öldürmek. O da nasıl oluyor derseniz şöyle yerlere ateş edebiliyorsunuz mesela. Ben şuraya bir ateş edeyim, bunu patlatayım. Gerçi onlar yakında değil galiba, patlamadan ölmeyecekler ama bu da bir e, sizin için şey oluyor. Hmm, avlanma şansı oluyor. Ben şunu arabanın bir hareketine bakarak e, şöyle ateş etsem vurabildim bu sefer neyse ki. Yalnız nasıl bir çıkış oldu? Arabadan çıktık. Şunu da vuralım. Birini de aldık. Bunu da aldık. Şimdi iki düşmanın yerini biliyoruz. Daha doğrusu üç düşmanın yerini biliyoruz. Ee, şöyle boşluğa ateş edeyim. Ve tekrar nişan alayım. Belki burada bulurum onları. Eyvah, bu da hareketli. Şuraya ateş etsem maalesef kaçırdım. Orada zayıf noktasına ateş edeyim dedim. Bir yandan da etrafa bakıyorum. Bir düşman daha görebileceğim mi? Göremedim. Oyunun güzel, güzel taraflarından biri şu. Mesela ıska geçtiniz ama en azından e, şey yapabiliyorsunuz. E, düşmanların yerlerini tekrar işaretlemeniz gerekmiyor. Oyun sizi böyle bir zorlama yapmıyor. Şuraya doğru ateş edelim. Hemen sağa sola bakıyorum bu arada. Düşman görebilecek miyim diye bir tane daha. Yok. Seni öldürdük. Şu arabaya bir nişan alayım diyorum. Biraz zor ama. Mesela şöyle ateş etsem yine ıskaladım. Yine fail. Şimdi soldan sağa net bir şekilde hareket eden aracı vurmak zor. O biraz döndükten sonra bana doğru gelse daha iyi olurdu. İşleri biraz zorlaştırmayı seviyorum. İlk olarak yine sabit düşmanlardan başlayalım. Ağaca, kapıya bir ev varsa cama vesaire. İnanılmaz bir ıska geçtim ya. Sabit düşmanı vuramadım. Bir fail daha oldu. Halledeceğim arkadaşlar. Ben burada size oyunu gösteriyorum. Çok başarılı olmam önemli değil. Gerçi bunları da vuralım artık. Sabit düşmanlar. Şunumuz gitti. Hatta diğerini bir an önce vurursam. Çünkü karşıdan geliyor gibi araba. Şöyle hemen vurdum. Kurşunumuz hızlı gitti. Yalnız nereye düştük biz? Ha. Bunu kafasından vuracağım. Çok zorlamayacağım. Şimdi kolunu da sallıyor ya. Orada bir sıkıntı yaşamayalım. Şöyle kurşun atıp sağ tıklayıp. E, bu arada ben de ilerliyorum. Güzel. Shield'ı olanı da indirdik. Ee, şurada bir shield'ı daha varmış. Onu da indirdik. Geriye arabadakiler kaldı galiba. Bunu nasıl yapacağız bilmiyorum. Hemen kurşuna yön verip şöyle isabet ettirdik. Yalnız araba çok ilerledi. Şöyle ilerleyip kafasının içine girmişken sağ tıka bastım. İstediğim gibi nişan alabildim ve düşmanları bir güzel öldürdüm. Bölüm bitirdiğinizde şöyle bir rapor görüyorsunuz. Enteresan bir rota oldu. Tabii rotayı da uzatmışım. Burada zamanda e, zaman kaybını fazladan ateş ettiysek bunun eksi puanları oluyor gördüğünüz gibi ama sonuçta öldürdüğünüz düşmanlar ve kastettiğiniz mesafeden bir puan alıyorsunuz ve bin dokuz yüz elli dört puan almışım. Dünyada bin beş yüz kırk altıncıyım. Şuradan leaderboard'a basıyorsunuz. on iki bin yedi yüz doksan iki. Peki helal olsun, ne diyeyim. Böyle bir şey de yapılabiliyormuş. Devam edelim. Yine burada e, hangi özellikleri kullanacağınızı vesaire görebiliyorsunuz. Arada mini oyunlar da oluyor. E, mesela şu ana kadar iki tane mini oyun oynadım. Bir tanesi şeydi. E, böyle balık ve kuş avladığınız, aslında biraz da oyunun mekaniklerini öğrendiğiniz bir şey. Bir tane mini oyun vardı. Sanki Atari oyunu gibi, işte böyle Pac-Man gibi düşünün. Yukarıdan böyle e, karakterinizin kafasıyla kurşun toplayıp yine karakter, e, düşman karakterlerin kafalarını vuruyorsunuz falan. Hani oyunun bu normal mekaniğinden biraz daha farklı. Ama bunlar eğlenceli e, katkılar olmuş. Şimdi burada yine Ee, biraz bizi dışarı, dışarıyı biraz e, bize göstererek aslında düşmanları takip etmemizi sağladı. Şu ikinci düşmanımız. Bir tane burada var. Aslında ben hani bölüm bitirmeye çalışıyorum ama çok iyi planlama yapıp işte çok iyi puanlar almanız gerekiyor. Şöyle yavaş yürüyelim. Şurada yine bir araç var. Onu da alalım. Aslında bunlar yan yana. Mesela bunları patlatabilirim. Ee, ona göre bir açı yakalarsam buradan ilerleyemiyormuşuz. Ot varmış. Sağa gidebiliyor muyuz çok? Bir yandan da görmeye çalışıyorum. Yavaş da yürüyebiliriz. Heh, mesela bir tane şurada var. Bunu da işaretleyelim. dokuz kişi vardı. Sadece beşini bulabildik. Ama alan küçük. Aslında şöyle iyice bir dönerek alt katta muhtemelen birileri var. Ha, şurada da biri var. Onu da işaretleyelim. Ee, şunu da işaretleyelim. altı oldu. üç kişi daha var. Aşağıda birileri olması lazım gibi. Ee, burada ha, bir tane ara kat. Ha bir dakika, burası üç katlı. Şimdi böyle olduğu zaman daha sıkıntı oluyor. Eğer arada bir geçiş yoksa içeri girip dışarı çıkıp bir daha içeri girip hani böyle bir rota çizmeniz lazım kendinize. İşte bunlar oyunu bir tane de şurada var. Ee, zorlaştıran ve oyunun süresini arttıran şeyler. Oyunun bitiş süresi herhalde altı yedi saatmiş. Ee, çok hızlı, çok becerikli olanlar dört beş saatte de bitiriyormuş diyorlar. Ben tabii o kadar ee, iyi henüz e, hesap yapamıyorum. Ben sadece düşmanları öldürmeye çalışıyorum. Öyle bir, iki, üç, dört, beş, altı kaç kişi oldu ya? üç, altı, yedi. sekiz işaretlemişim. O nasıl oluyor? bir, iki, üç nerede? üçü göremiyorum diye mi? Ha, üç orada. bir, iki, üç. Ee, bir de tabii karakterin bu açı... Hah, bir tane de şurada var. Ka- karakterimizin bulunduğu açıdan dolayı da bazen göremeyebiliyoruz e, rakamları. dokuz oldu o zaman. Ben dokuzdan ne işaretledim ya? Bilemedim. Neyse şuradan başlayalım. Ee, hatta bununla değil de şeyle başlayalım. Şimdi siz yakında birini vurduğunuz zaman bazen düşmanlardan bir diğeri hani yakındaysa onu patlamayı ya da işte vurulmayı fark edip yer değiştirebiliyor. Bu zaman e, o zaman da yaptığınız planlar biraz yalan oluyor. Ben şu arabayı patlatarak en azından biraz gürültü çıkaracağım belki ama e, bir double kill ile başlayabilirim. Bir de bir yandan gözümden kaçan bir şey var mı diye bakıyorum. Yok, galiba herkesi buldum ya. Şu an sayamadım ama. Arabayı da bulamadım. Arabaya mı başlamıydım? E, evet en soldaydı. Oradan başlayalım. Dediğim gibi böyle tüm çevreyi gezebildiğiniz bir bölüm. O yüzden daha rahat plan yapabilirsiniz. İşin ilginci burada bir tek şey var. Ee, araba nerede? Buradaki tek e, tuhaflık ya da değişiklik diyeyim. Şurada ot var. Bir tane ottan gidemiyorsunuz. Neyse şuradan avlanmaya başlayalım. Şimdi bu bir. Güzel. Ee, bu arada yanında düşman olmayan arabaları da vurabilirsiniz. Bunlar size şey sağlıyor. Hani e, gidecek yer bulamadınız. Ee, hani düşman görmüyorsunuz. Bir çözüm bulamıyorsunuz. En azından bir adım daha ilerleyeyim. Haritadaki yerim değişsin diye düşünebilirsiniz bu yerleri. Şimdi ben oraya girersem yalnız e, nereye çıkacağım bakalım. Aa, süper bir açı var burada. Hemen şöyle ilerleyelim. Bir kişi daha aldık.
Katta kimse yok. Mesela burada hemen sağ tıklayıp içeride gezebiliyoruz ama bir acele edeyim dedim. Hemen ıskayı geçtik. Önemli değil. Şuradan tekrar e, sola doğru ilerleyip. Bunlar yer değiştirmiş hakikaten ya. Ben mesela şu arabayı şimdi vurabilirim. Tele değmezse ki değmedi. Multi kill aldım. Bakın gördüğünüz gibi burada iki kill aldık. Ee, şöyle ilerleyip sağ tıklayıp bu sağ tıkla dönebildiğimiz versiyon. Bunu çok kullanmadım şu ana kadar galiba. Bunu da hallettik. Bir kişi şurada var. Ee, yine şuna bir açı var. Tabii hareket eden düşmanlar belki şu an bir avantaj sağlayabilir bana diye düşünüyorum. Böyle ateş edip hemen bir şeyimizi değiştirdik. Bir kişi daha aldık. Ama buradan sonra nereye gideceğiz? İşte burası biraz sıkıntılı oldu. Hemen eyvah. Buradan pek bir şey yapamayacağız. Acaba bir an aşağı bükülsem yetişir miyim dedim. Olmadı. Bakalım bu videoyu çok fazla uzatmadan buradaki puzzle'ı çözebilecek miyim? Yukarıdan başlasam. Gerçi bu da yürüyor. Bekleyelim biraz. Şöyle ilerledik. Onun koşu yoluna doğru bir koşu yol derken yürüyor tabii, koşmuyor. Onu aldık. Dışarıdakileri belki hemen almamak gerekiyor. Çünkü bir iç dış şeyi yapmamız gerekiyor. Bakın hemen dışarı çıkıp tekrar bir açı bulabiliriz. Ee, birilerini avlayabiliriz. Oraya gideceğim. Oraya gideceğim. Şuraya gidelim. Ee, sonra şuna gidebiliriz. Yalnız bunda da bir sıkıntı var. Şöyle ki aslında şunu vursam belki hallolur. Bakalım. Hareketli birini öldürdük. Yalnız şöyle bir sıkıntı oldu. Tekrar nişan alıp şunu da alalım. Güzel. Şimdi burada biri var. Ee, şunu da aldık. İki kişi kaldı. Birini daha vuracağım. Son düşmanın nerede olduğunu bilmiyorum. Öyle bir sıkıntımız var şu anda. Son düşmanı işaretlemediğim için şu an ee, ha buradaymış. Şöyle gidip bir sağ tık yapıp şöyle gidip bunu da aldık mı? Evet. Bir şekilde bu rotayı tamamladım. Ya aslında dokuz tane işaretlediğim için dokuz yazıyordu ama e, göremeyince, görüş açınız da olmayınca e, çok acayip bir rota çizmişim. Çok uzun bir yol. Bir de achievement açtık. bin üç yüz elli dördüncü olabildik. Yani gördüğünüz gibi bölümleri bitirmekte sıkıntı yok. Yani ben oyunu açarım. E, bütün bölümleri tık tık bitiririm. Sonra oyunu kaparım diyebilirsiniz ya da kendinize bir challenge olarak kabul edip bunu. Ya ben daha yüksek puan yapacağım. İşte yine on iki binlerde falandır muhtemelen yukarısı. on dokuz bin. Hani böyle şeyler de yapabilirsiniz. Ya da işte e, leaderboard değiştirdiğinizde arkadaşınızda da oyun varsa en azından onunla da kapışabilirsiniz. Bir bölüm daha deneyelim. Belki yeni bir özellik ya da bir mini oyun gelir. E, oyunda kaç bölüm var dersiniz emin değilim. Bakmadım ama herhalde otuz tane vardır diye düşünüyorum. Hani oynadığım süreye biraz hesaplayarak söylüyorum bunu. yirmi otuz bölüm olabilir.
İşte burada e, yine bölümler arasında bu tarikatın yaptıklarını e, hani kandırılmış bir sadece biz değiliz tabii, bir sürü feci şey oluyor. Bunları da burada takip ediyoruz. İşte bu trenler beni biraz korkuttu. Muhtemelen ateş edeceğimiz e, hatta bunlar hareket ediyor ve onlara takılmadan düşmanları öldürmemiz gerekiyor. Yine shield'lı karakterimiz var. Dediğim gibi farklı düşman tipleri var ama şu an bende açık değil. Ya daha doğrusu o kadar ilerlemediğim için açık değil. Ama e, bu shield'lılar dışında e, dediğim gibi şurada bir daha var. Burada da bir var. Şu tren, e, aynen bu tren bize biraz sıkıntı çıkaracak. Burada biraz beklememiz de gerek. Tam işaretleyecektim. Tren geldi. Shield'lı karakter armorluk. E, bu arada üçüncü özelliğimiz şuymuş. Armor deyince aklıma geldi. E, kurşunumuzu daha sert yollayabiliyormuşuz. Böyle hani onu e, nasıl diyeyim? Charge'lıyormuşuz gibi öyle bir özellik yanlış hatırlamıyorsam. Oyundaki diğer e, ekstra şey. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bunu görmüyorum. Görmüyor da olabilirim. Şöyle bir karşıya bakalım. Arabanın orada var mı? Yok, orada bir kişi var. Burada iki kişi gördük. Şurada bir araba daha var ama düşman göremedim. Ya oyun muhtemelen, ya şu an belki ben görmüyorum ama bazen de düşmanları gizleyip ilk hakkınızı denediğinizde etrafı da biraz keşfetme şeyi veriyor size. Şansı veriyor. Şöyle yavaş ilerleyerek üst yola da bakayım diyorum. Ha, şurada galiba. Şurada mı? Aynen. Bakın oraya saklanmış. Demin görmüyorduk. Şimdi bu üçlüyü üst üste alabilirim. Ee, şu ikisinden başlayıp hatta sonra yukarı gidebilirim. O üçlü belki yukarıya açısı vardır. Ya da iki numarayı biraz kullanabilirim. Ben şuradan başlayayım. Gerçi bu arkadaş da ters duruyormuş ama bunun shield'ını geçebiliriz. Onda bir sıkıntı olmaz. Sonra seni alabiliriz. Sonrasında biraz bekliyorum. Ee, şuna gidebiliriz. Güzel. Biraz hızlı hareket edebilsek. Eyvah. Burada bir sıkıntı oldu. Ben şu yukarı gideceğim. Çok fazla oyalandım. Oradan aşağı dönerim. İyi, demiri vurmadık. Yine burada treni beklerken işte burada treni bile takip etmek lazım ki hani daha hızlı ateş edelim, daha çabuk düşmanları öldürelim ki e, şey olsun. Hemen tekrar nişan aldık. Bunu da indirdik. Hani o çarpanı kaybettiğimiz için aslında daha az puan almış oluyoruz ama ben yine de fena bir rota çizmedim. Bir şekilde kaçmadım ama çok bekledim mesela. Bundan çok fazla puan kaybetmiş oldum. Yukarıdaki adamı da sağ ve sol bölgenin geçişi olarak kullandım. Çok kötü bir puan. İlk bine bile giremedim. Bir bölüm daha ilerleyelim. Hani e, ben oynadıkça tabii size bölümleri biraz... Ya aslında çözüm de sayılmaz bu. Yani farklı bir şekilde bitirebilirsiniz hani bölümleri. Farklı çözümler de bulabilirsiniz kendinize ama en azından çok fazla bölümü de oynayıp böyle bir tam çözüm videosu gibi olsun da istemiyorum bu bölüm.
Şimdi yine o kurşunu ilerlettiğimiz bölümlerden gidiyorduk ama bu yine mini oyunlardan biri gibi görünüyor. Ee, havada uçan televizyonlar var. Kurtuluşu hayal etmek bölümümüzün adı bu sanırım. İlerleyelim bakalım. Burada sadece sağa sola ilerleyebiliyoruz. Öyle bir şey tıklayamıyoruz gibi. Ee, sağa doğru ilerleyelim. Arada böyle geçişler oluyor işte. Oyunun o hikayesini de biraz anlayabileceğiniz, dünyasını anlayabileceğiniz geçişler vesaire olabiliyor. Hemen senin yanına gelelim. Beni nezaketinle uyuşturdun. Bu herhalde bizim. E, böylece ben varmışım gibi davranabilirim. Bu herhalde bizim tarikata giriş sürecimizdeki e, süreci anlatıyor. Ya da yaşadığımız şeyi anlatıyor olabilir. Sen benim babamdın dedi. Bu herhalde tarikat liderine söylenen bir şey. Ben de senin aptalındım. İnandınız tabii, tarikata girdiniz. Özgürlük mözgürlük rahat yaşam derken bu ne diyecek bakalım. Şimdi aynaya bak. Şimdi aynaya bak. Hakikaten bu gidişatı anlatıyor galiba. Yüzün artık biçimsiz değil. Herhalde öyle demek istedim. Bir yabancı oldun. Sen tek çocuk olacaksın. Bu güneşin çocuklarından biz tek olacağız. Yakında güneş parlamaya başlayacak. Kafandaki kurşun deliğinden, kurşun şeklindeki delikten. Bizim geçirdiğimiz o kurşunlar tabii kafalarda e, kurşun şeklinde delikler oluşturuyor. Ve bu da galiba tarikatın lideriydi. E, zaten hani bizim amacımız tabii ki bu tarikat üyelerini tek tek temizlemek ama sonrasında da bu tarikat liderini herhalde indireceğiz. Ve bu, bu şekilde de bize bu ihanet eden, bizi kandıran tarikatı ortadan kaldıracağız. Burada bir puan yok. Ee, bir puan alınmıyor herhalde diye düşünüyorum. Hani herkes sıfır almış ve burayı da bitirmiş olduk. Hadi bir bölüm daha deneyelim. Şimdi üçüncü özellik geldi. İki bir bölüm daha deneyelim dedim. Ee, benzin istasyonundayız. Bakalım burada e, o dediğim kurşunu şarjlama olayını nasıl kullanacağız? Benzin fiyatları bir dolar sanırım. Bizden ucuz galiba. Bayağıdır bakmamıştım ama. Şimdi bazı düşmanlar tabii ki zırh giyer. Ee, bunların zırhını aşabilmek için de power shot yapmamız lazım. Ee, düşmana nişan al diyor. Hemen şöyle bir düşmana nişan alalım. Burada bir düşmanımız var. Zırhı zaten görünüyor. Gördüğünüz gibi. Ee, basılı tutarak maksimum hıza ulaşıp bu zırhı delmemiz için e, tuşa basılı tutmamız lazım. Basılı tutarak ilerliyorum. Aslında biraz hızlandırmış oluyoruz gibi. Yani tek tıkladığınızda ateş ediyorsunuz ya. Basılı tuttuğunuzda İleri hızlı sarıyormuşsunuz gibi oluyor biraz. Bakalım bu yeni özelliğin dahil olmasıyla beraber e, işler nasıl gidecek? Şurada bir shield olan karakterimiz var. Şurada bir zırhlı karakterimiz var. Bakalım burayı nasıl temizleyeceğim. Bir de benzin istasyonu biraz uzakmış. Bunu işaretledik, bunu işaretledik, bunu da işaretledik. Ee, şu arkada biri var. Etti dört. Şurada arabada bir shield'ı daha var. Arabanın yanında. Bakalım. Açıkta biri yok. Yukarıda biri yok. Biraz daha dönebilirsek güzel olur. Çok gidemiyoruz. Çit var. Biraz yavaş yürüyüp benzin istasyonunun, marketin daha doğrusu içinde şey var mı diye bakacağım. Bunları işaretlemişim, güzel. Beşinciyi bulduk. İki düşmanımız daha var. Onları bulamadım. Çok da açım yok aslında. Çok geniş bir alan. Şurada biri mi var? Bir parlaklık gördüğüm gibi ama. Yok. Ha, bunu patlatabiliriz. Tabii böyle yerdeki bir şey ateş ettiğiniz zaman açınız da daralıyor olabilir. Ama ben yine de deneyeceğim. Şuraya ateş edelim. Patlamayla belki bir double kill ile başlarız. Ee, yalnız o varil uzaktaymış. Onu fark etmemiştim ama bu arabayı vurabilirim. Güzel. Multi kill. Orada iki kill aldık. Güzel bir puan verdi. İşte burada şöyle bir sıkıntı oldu. Şu an açım kayboldu. Ee, şöyle yapabilirim. Hareket halindeyken aynen güzel bir açı yakaladım. Biraz yön verdim. Bir de arkaya gitmemiz de iyi oldu. En azından biri varsa görürüz. Aa, bir varil daha var. Güzel, bunu da patlattık. Yalnız bu şarj olayını hiç kullanmadım. Ee, seni de almış olduk. Deri, geriye tek bir düşman kaldı ve onun için de yeniden nişan almam gerekecek. Aa yok, bir düşman daha varmış. Hı. Alamadık. Çünkü sanırım bunu zırhına ateş etmem gerekiyordu. Ya da zırhına doğru bir şarjlamam gerekiyordu. Beceremedim. Bir daha deneyelim. Fena da gitmiyordum aslında ya. E, bu tip yeni özellik kazandığınız bölümlerin ilk aşamasını tekrar oynuyorsunuz tabii ki. Bir de sanırım mesafe gerekiyordu. Yani hani dibindeki bir düşmana anında e, çok hızlanamıyorsunuz. Bu sefer halledeceğim. Biraz fazla e, denemede bulundum burada. Şu içerideki adamı aldıktan sonra bence işler kolaylaşır. Aynen şuradan bir başlayalım. Ben tam oraya giderken bu araya girecek. O yüzden biraz bekleyelim. Acelemiz yok. Sen çekildin. Şimdi bu bir. Bu en kolayıydı. Ee, seni de şöyle patlatarak e, oradan bir bonus puan alarak çıkalım istedim. Senin şurada sanki kafanı görebiliyorum ama.
Bunu da aldık. Güzel. Sonrasında senin vücuduna doğru sıkacağım. Güzel. Onda da bir sıkıntı yok. Seni de şöyle kafadan vurduk. Seni patlatmam lazım. Patlatacak bir şeyi burada ee, yok diyecektim. Şunu patlatalım. Buradan arabayı patlatırım. Arabayı vurabiliyorduk. Güzel. Geriye bir kişi kaldı. O da haritanın en arkasında. Şuraya ateş edip nişan alacağım. Ve sonrasında bunu da vuracağım. Bölümü bitirdim mi? Bitirdim. Kötü performans oldu. Yine puan olarak çok düşük oldu. Çok fazla dolandım ama sonuçta bölüm bitirmeyi başardım. Bayağı bir dolanmışım gördüğünüz gibi. Ama iki tane e, shield'ı olan, daha doğrusu zırhı olan karakteri e, öldürmek için her zaman yeterli mesafe olmayabiliyor demek ki. Bu yüzden çevreyi de kullanmak gerekiyor diye düşünüyorum. Ve artık menüye dönüyorum. Buradan sonra size bırakacağım. Bu bölümü de nasıl bitireceğinizi buraya kadar geldiğinizde öğrenmiş oldunuz. Enteresan bir konsept, e, eğlenceli ve puzzle odaklı bir shooter oyunu gibi düşünebilirsiniz. Yani bir kurşuna yön veriyoruz ve e, karşımıza çıkanları bir bir avlamaya çalışıyoruz. Eğlenceli e, ve hani bu tarz oyunları seviyorsa, bu tarz oyunu da bulur musunuz bilmiyorum ama hani puzzle odaklı bir e, kurşun yolculuğu oyun diyebiliriz. E, oyun hoşunuza gittiyse satın alıp oynayabilirsiniz. Açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Fiyatı da sekiz dolardı yanlış hatırlamıyorsam. Nispeten birçok oyuna göre ucuz sayılır diyorum ve bu videoyu burada sonlandırıyorum. Başka bir videosunda görüşürüz.